Ee, arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi e, bir önceki videoda e, hatch'in içerisini, yani yazının içerisini nasıl dolduracağız? E, hatch'in içerisindeki ayarlar, e, hatch bir, hatch iki e, veya hatch üç e, birden çok hatchlendiği zaman e, farklı renk vererek ne işe yarar? Onları e, anlattık. E, aynı zamanda frekans ne işe yarar, power ne işe yarar, işte hız nasıl ayarlanır, tekrar gibi durumlar falan, onları anlattık. E, şu alttaki menüyü e, kısmen söyledik. E, şimdi e, devam edelim ikinci video olarak. E, burada e, size serial number diye geçiyor. Seri numarası, yani atlamalı seri numarası nasıl yapılır onu anlatacağım. E, yani en çok sorulan sorulardan devam ettiğim için e, belli bir sıralama yaptım. Ona göre ilerliyorum. Şimdi e, diyelim ki bir seri numarası yapacaksınız. E, bir işiniz var. Etiket yapıyorsunuz. Makine etiketi olabilir veya herhangi bir şey. sıfır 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 birden başlayacak. Bu iki, üç, dört, beş, altı öyle devam edecek veya e, işte atlamalı devam edebilir. İşte farklı şeyler olabilir gibi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Burada e, seri numarası yapmak için diyelim ki makinenizde e, bir etiketiniz var. Etikette normal yazılarınız yazıyor. Ben şuradan bir e, kısaca e, bir şey yapayım. Bunu böyle e, apply diyelim. Fontumuz desteklemedi. Arial yapalım. Her zaman Arial. Şimdi seri no yazdım. Bunun devamında bir de seri numarası var. Onu da şöyle yapıyorum. Diyorum ki e, yazıya tıklıyorum. Bunun devamına diyorum ki sıfır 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 birden başla git. Ee, onu da devamına şöyle rastgele ayarlıyorum ben şimdi. Diyelim ki şöyle bir işim var benim. Ee, bunu ne yapacağım? sıfır sıfır birden sıfır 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 birden başlayacak. Ee, bu şekilde ilerleye ilerleye bu işim devam edecek. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Seçtim. Yazımı seçtim. Sonra şu sol altta e, Enable Variable Text diye bir seçeneğimiz var. Bunu aktif ediyoruz. Sonra buradan Edit diyoruz. Ee, burada şurada ikinci sırada görüyorsunuz Serial Number diye bir seçeneğimiz var. Şimdi buraya başlayacağımız sayıyı giriyoruz. Kaçtı bizim sayımız? sıfır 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 birdi. Altına aynısını yazıyorum. Burada da diyor ki e, en son kaça kadar gitmek istiyorsunuz diyor. Burada ne yazdığınızın çok bir önemi yok. Yani ben sonsuz giriyorum. Zaten biteceği yeri siz kendiniz biliyorsunuz.
Burada şu e, önemli bir durum. Şimdi burada bunu seçtiğinizde mesela siz e, makinenin çalışma alanı yirmi santime yirmi santim. Yazdığınız etikette on beşe on beş, yani oraya bir tane sığdırabiliyorsunuz. bir bir yazıyorsanız bir bir atlatacaksınız. Yani bir, iki, üç, dört, beş diye ilerleyecek. Ama siz alta dört tane beş tane etiket sığdırmışsınızdır. Her defasında dörtlü beşli gruplar halinde yazacaksınız ya. O zaman bunun dört veya beşli atlaması gerekiyor. Şimdi aşağıda yani yazdığınız alanda dört tane etiket varsa o zaman buraya dört gidiyorsunuz. Yani birden başlayacak, bir, iki, üç, dördü yazacak, sonra beşten devam edecek. beş, altı, yedi, sekiz. Sonra altı, yedi, şey, yedi, sekiz, dokuz, on gibi seçeneklerle çalışacak. Ee, yani dört, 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 dört ilerleyecek. O yüzden burada e, etiket sayınız aynı anda kaçlı gruplarla yazıyorsanız o kadar atlatmak için buraya o değeri giriyorsunuz. Ee, ben şu anda bir yaptım mesela. Ondan sonra bunu bu şekilde okeylediğinizde artık bu sizin serial number'ınız olmuş oldu. Yani ben şu anda printleyemiyorum ama her gönderdiğimde bu iki, üç, dört, beş, altı diye ilerleyecek. Diyelim ki siz yazıyı yazarken e, ya geldiniz, geldiniz, geldiniz dört numarada e, yanlış yazdınız. Tekrar yazmanız lazım. Şimdi ne oldu? Burada geri dördü, dörde çekmeniz lazım diyelim. Veya bir yazdırdım. Şu görüneni anlatayım daha doğrusu. E, kafalar karışmasın. Şimdi bir yazdırdınız ama bir yanlış oldu. Bir tekrar yazmanız lazım ya. Diyelim ki burada ikiye atladı. O zaman şuradan yazıyı seçiyorsunuz. Şuradan modify diyorsunuz. Şuradan kaçtan devam edecekseniz onu giriyorsunuz. Okeyliyorsunuz. Yani e, düzeltme yapmak için, geri dönmek için falan yazıyı seçip buradan bakın. Buradan yazıyı seçip önce tabii bunu seçiyorsunuz. Sonra buradan yazıyı seçiyorsunuz. Şuradan e, şunu da yapabilirsiniz. Geri de diyebilirsiniz. Geri gelir. Next derseniz ileri gelir. Daha doğrusu görerek yapmak için de modify deyip buradan istediğiniz yazıyı girip sayıyı girip okeyleyebilirsiniz. Serial number bu şekilde. Yani sonra bir siz bunu bu şekilde grup olarak gönderdiniz. Ha şunu da söyleyeyim. Siz mesela bunun için dolduracaksınız ya. E, bu şekilde seçip de doldurursanız serial number özelliğini kaybeder. Deneyelim. Şöyle yapalım. Hatch diyelim. OK diyelim. Bakın gitti sol taraf. Gördünüz mü? Sol tarafta serial number özelliği gitti. Çünkü bu bununla birlikte gruplandı. Bunu her zaman tek başına gruplamanız lazım. O da nasıl olacak? Delete hatch diyelim. Eskiye dönelim. Seçtim yazımı. Bakın hatch'e geldim. Doldurdum. Hala duruyor, görüyorsunuz. Bunu da seçtim. Bunu da ayrıca doldurdum.
Şimdi ne oldu? İkisi farklı gruplanmış, farklı çalışan, farklı kodlarda işler olmuş oldu. Ama siz hepsini seçip de gruplar şey için doldurursanız tek bir kod haline geldiği için bunu bununla beraber kilitliyor. Değişimi engelliyor. Durum bu şekilde. Her zaman ayrı dolum yapacaksınız. Yani serial number'la yazı veya yanındaki herhangi bir şey birbirinden bağımsız olacak. Her zaman bu kendi başına kodlanacak. Yani doldurulacak. Ondan sonra işiniz göndermeye hazır zaten. Kolay gelsin.